Babaları İbrahim Bey'de bir define haritası varmış. Ceset parçalarının hepsini poşetleyip at düşen oyunun oraya çıkıyorlar.
Ben Murat, 33 yaşındayım. Yine işe geç kaldım. Tabii bunun yaşla alakası yok. Çalıştığı sektörün en titiz, en disiplinli, en başarılı kişisiyim.
Simit yer misin?
Yarından Ürgüp'e geliyor. Havzaya roketle gitmek, Ürgüp'e valizle gelmek.
Babanın telefonu arızalı falan mı lan? Arıyorum arıyorum çıkmıyor.
Yok biz kırdık onu.
Valizle kaldık yollarda. Babanın ayrına bizi eve atsan ya.
Vallahi işimiz var kardeşim çok.
Dünyanın işi biter mi be oğlum?
Ben şimdi deyince çıkıyorsunuz. Şimdi! Haydi!
Ne içersiniz? Ne vereyim?
Şaşırt beni.
Şurası benim geldiğim yol. He, orası.
Benimle kaçar mısın? Hemen şimdi.
Yarın gitse olmaz mı?
Millete 5 10, bana neden 2?
Sulu sulu kan gibi karpuzlar. Kesmece bunlar.